Poğaça yapıyoruz. Mayalı hamurdan ama yoğurmadan, beze yapmadan, kek kalıbında çok farklı bir tarifle bir poğaça tarifi hazırlıyoruz. Peki nasıl mı yapıyoruz? Hemen başlayalım. Ilık süt, su, toz şeker ve mayayı iyice karıştırdıktan sonra mayanın erimesini sağlayalım. Daha sonra sıvı yağ ve yumurta aklarını da ekledikten sonra iyice karıştıralım. Bu karışımın içine sadece iki bardak un ve tuzumuzu ekledikten sonra da bir krep hamuru kıvamında hamur elde edelim. Hamurun üzerini örtüp bir saat mayalanmaya bırakalım. Bir saat mayaladığımız hamur bu şekilde güzelce kabardı. Neredeyse iki katına çıktı. Hamurun havasını da iyice alalım. Ve içine hazırladığımız malzemeleri ekleyelim. Patates, yeşil soğan, kaşar peynir, dilimlenmiş zeytin, ne isterseniz ekleyebilirsiniz. İsterseniz çikolatayla da yapabilirsiniz. Hazırladığımız hamuru kek kalıbımıza döküp üzerine tepsi mayası için tekrar kapatalım ve yarım saat daha bekleyelim. Yarım saatin sonunda hamurumuz bu şekilde kabarmış olacak. Yumurta sarılarını karıştırıp hamurun üzerine fırçayla sürdükten sonra çörek otu, susam ne isterseniz serpelim ve yüz seksen derece fırında pişmeye bırakalım. Ve işte poğaçamız hazır. Ben çok beğendim. Fırından çıktıktan sonra inanın en az beş altı dilim yemişimdir. İstediğiniz malzemeyle çocuklarınıza gayet rahat bir şekilde bu poğaçadan hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun.